Gel baba gel baba kurban. Sana şöyle güzel sulu gözlü bir kuşbaşı yapayım da iyi. Gel baba. Gel biz demiri demire sürterik. Gel aga, ne varsa kuşbaşının içine koyuk dayı biz. Aga eldiven takmayayım çünkü kendi kendime yapayım. Biz de yemeyecek mi? Sen ne yiyeceksin canım? Renginden belli. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kerim, Allah vekil. Gel baba. Cano, ateşe gidek mi? Yeri. Şimdi ben susayım, o konuşsun. Evet aga, bu kebabı suyu hortumdan akmaya. Evet arkadaşlar, işimizin başında olduğumuz doğrudur. Herkesi kebapçı Yalçın'a bekleyik. Veren kafası tutsun. Evet, armutmuş, ağzıma düş. Nerede o iş? Bismillahirrahmanirrahim.